Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önceki videoda anlattığım supla kenarının şimdi peçete halkasını yapalım arkadaşlar. Yine şu şekilde bir plastik halkamız var. Etrafını şu şekilde tığımızın üzerine alıp ipimizi şuradan tutup halkamızın içine dolduralım arkadaşlar. iki ve ikinin katları olursa daha güzel olur. Tek olursa zaten ortada bir taneyi yok edebilirsiniz. Arkadaşlar şu ipimizi şuraya alıp ucunu burada saklayalım. Sonra orayı kesip hafifçe yakalım. Halkamızın kenarını doldurdum. İki tane zincir çekelim buraya. Hemen önündeki en son yapmış olduğumuz sık iğnenin içinden bir tane iplik çıkaralım. Bir de ilk başladığımız yerden çıkarıp ikisini hepsini birlikte çıkaralım arkadaşlar. Dört tane zincir çekelim. Yine aynı şekilde üçünü birlikte çıkaralım. Tığımıza dolayıp pardon yine tığımıza dolamadan bir ilmek çıkaralım. Aynı şekilde önündekinden bir ilmek, bir önündekinden bir ilmek, tığımızda yine dört ilmek var. Hepsini birlikte çıkaralım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört tane ip taktık. Beşinci de zaten vardı. Hepsini birlikte çıkaralım. Yine tığımıza dolamadan dört ipin içinden bir ilmek çıkardık. Tığımıza dolayıp önündeki sık iğnenin içinden bir ilmek, bir de bir önündeki sık iğnenin içinden çıkaralım şu şekilde. bir, iki, üç, dört.
Yine dört ipliğimizin içinden çıkaralım. Tığımıza dolamadan. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir, iki, üç, dört. Halkamızın kenarını örelim, tamamlayalım. bir, iki, üç, dört. Sıramızın sonuna kadar gelelim. Halkamızın sonuna geldik. Yine dört zincirimizi yapıp çıkarmıştım oradan. Şu şekilde yine aynı yerden tığımızda iki ilmek var. Arkadaşlar şu ilk başladığımız zinciri çekip başladığımız yerden bir ilmek çıkarıp hepsini birlikte çıkaralım. Yine bu ipliğimizi imleğe çıkardığımız yerden arka kısmı alıp burayı sıkıştıralım. Şu şekilde yine bitişinde aynı görüntüyü almış olacak. Bu ipliğimizi burada biraz çekiştirerek sıkıştıralım. İpliğimizin ucunu keselim. Evet. İpliğimizin ucunu içinde saklayıp yakalım orayı. Halkamızı tamamladım. Şu şekilde oldu. Peçetemize takalım arkadaşlar. Peçetede duruşunu da göstereyim. Buyurun arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Sağlıkla kalın.